Selamun aleyküm erenler deyince son zamanlarda konferanslarda, söyleşilerde seyirci gayri ihtiyari mukabele ediyor. Ve aleyküm selam. Çünkü onlar öyle deyince buldum, kaçırır mıyım? Ne çok eren varmış aranızda diyor. Öyle deyince mahcup oluyorlar. Diyorum ki bak burada almayacaksınız selamı. İkinci kısımda alabilirsiniz. Ve dahi erenlere gönül verenler. Aleyküm selam diyor. Bu defa da dönüyorum, erenlere gönül vermenin lafzen kolay fakat hakikatte ne kadar zor olduğunu anlatmaya başlıyorum. Seyirci şöyle düşünüyor, yok biz bu selamı da alamayız diyorlar. Ona da liyakatimiz yok. Ne yapalım? En iyisi üçüncüsünü bekleyelim diyorlar. Bu defa üçüncüsünü veriyorum. Hatta ve hatta erenlere gönül verenleri sevenler diyorum. Aleyküm selam diyecekler. Biraz tedirgin aleyküm selam diyorlar. Yani bundan da bir şey çıkar, biz biraz bekleyelim diyorlar. En son hiç olmazsa onlara laf ettirmeyenler de biri bir gün seyircisiyle mutabık kalıyoruz. Biz bu selamı alabiliriz diyoruz. Ama vallahi bu da kolay bir şey değil. Zor. Bir de her bölüm peşine bir şey daha ilave ediyoruz. Bu bölümde edeceğim mesela. Nimetin külfetsiz ele geçmeyeceğini bilenler. Her nimetin ama. Dünya nimetinin de, ahiret nimetinin de, Allah'a yakınlık nimetinin de, irfanın da, aşkın da, muhabbetin de, rızkın da, ilmin de. Nimet manasına ne varsa yeryüzünde hepsi birden ille bir külfetle ele geçer. Öyle bir elim yağda, bir elim balda. Ara ara söylüyorum ya, hoşuma gidiyor o ifade. Hem 50 kuruş, hem şoför mahalli, hem muhtarın kızını göreyim. O olmaz. Ne ka ekmek, o ka köfte. İnsan çektiği sıkıntı nispetince bazen bazı nimetlere mazhar olur. Özellikle ilim konusunda böyle. Daha evvel aktarmıştım, hatırlayınız. Allah-u Teala dört şeyi dört şeyin içine sakladım. İnsanlar onu başka yerlerde aradılar. Böyle bir arayışta nasıl bulabilirler? Hadis-i kutsisinde zikrettiği dört şeyden bir tanesi de şu idi: İlmi açlık ve meşakkatin içine sakladım. Onu nasıl rahatta, toklukta arıyorlar? Böyle bir arayışta nasıl bulabilirler diyor hadis-i kutsi'de. Son bir iki gündür İsmail Çetin Hoca Efendi'nin Kuddise Sırruh hatıralarını, sergüzeştini anlattığı bir kitapla meşgulüm. Elimde şimdi o kitap. Şimdi hayatım, hicretim. Şimdi dolayısıyla bu kitapta da böyle dikkatimi çeken birkaç husus oldu. Birkaç biri bir günde ben bunlardan bahsederim de bir tanesi beni çok çarptı. Onu sizinle paylaşmak isterim. İsmail Çetin Hoca Efendi merhumun Kuddise Sırruh ders aldığı hocalarından bir tanesi Molla Muhammed Kasım. Silsile olarak Ahmet Kurumzade, Molla Necmettin Ercişi, Molla Hamid, Molla Halil, Hasan Nakşi Efendi ve Hacı Tayyib-i Muşi'ye dayanıyor diye Hazret ifade ediyor. Hacı Tayyib-i Muşi büyük bir alim. Muş'ta mukim. Osmanlı devrinde Muş'a bir vali tayin olunmuş.
Hasan Efendi. Hasan Efendi vali olarak Muş'a geliyor fakat hani yeni bir beldeye bir vali geldiğinde lan kalkılır, bir ziyaretine gidilir, bir hoş geldin der, oranın ahalisi bir ilgilenir filan. Hiç gelen yok, giden yok. Hasan Bey şaşırmış. Demiş ki yahu Devlet Aliye'nin valisi olarak atandık buraya. Ahali niye gelip de bir hoş geldin filan demiyor? Bir kusursuzluk mu ettik, bir yanlış mı var bu işte filan deyince demişler ki sayın valim, burada bir hocamız vardır bizim. Hacı Tayyip-i Muşi. Hacı Tayyip Efendi'yi ziyarete giderseniz ahali ondan sonra sizi ziyarete gelecektir. Siz onu ziyaret etmeden millet sizi ziyarete gelmez demiş. Hay hay diyor Vali Bey, güzel gönüllü, gani gönüllü bir zat. Kalkıyor gidiyor Hazretin evine. Eve vardığında bir rahlede oturmuş görüyor Hacı Tayyip Efendi'yi. Sağ eliyle Hazret böyle yazı yazıyormuş. Sol elinde bir tesbih. O tesbihi çekiyor. Sırtında da bir bohça. O halde oturan ihtiyar bir alim zat düşün. Vali Hasan Efendi içeri girmiş, selam vermiş. Selamun aleyküm demiş. Hazret selamını almıyor. Bir daha selamun aleyküm diyor. Gene almıyor. Herhalde kulakları ağır işitiyor diye üçüncü kez selam verince ve aleyküm selam evladım demiş. Yaptığı işi bırakmış. Vali diyor ki efendim diyor, bu gördüğüm durumun hikmetini sorarım diyor. Hani bir elinizde kalem, bir elinizde tesbih, sırtınızda bohça, selamımı duymadınız. Hikmeti nedir deyince bakın o alim zat, Allah rahmet etsin, derecatını âli, menzilini mübarek etsin. Nasıl cevap veriyor? Diyor ki efendim demiş, dünya hayatı çok kısa, son nefesin ne zaman nerede geleceği belli olmaz. Ben son nefesimde kelime-i şehadet getirmeyi unutmamak için devamlı surette elimde tesbihimi tutarım. Kelime-i şehadet getirmeye gayret ederim. Allah derim, dilimi zikre alıştırmaya gayret ederim. Çünkü eğer o anda geliverse zaten elimde tesbih ve onunla meşgulüm. Hani Şah Nakşibend Efendimizin ifadesini hatırlayın. İnsan nasıl olmalı efendim? Son nefeste nasıl olmak istiyorsa hep öyle olmalı. Bak Hacı Tayyip Efendi böyle elinde tesbih. Onun için bırakmıyorum, tesbihimi çekiyorum. Sağ elimdeki kalem de ölünce bir eser bırakayım, bir sadakayı cariye olsun, İnsanlar ondan istifade etsin diye bir taraftan yazmaya gayret ediyorum. Sırtımdaki bohça da kefenimdir diyor. Hani göçüp gittiğim vakit dünyadan insanlar kefen arayacaklar, bilmem ne yapacaklar, telaş olmasın, kefen telaşına düşmesinler, kimseye rahatsızlık vermeyeyim diye onu sırtımda taşıyorum. Vali Efendi ne yapmış biliyor musunuz? Hasan Efendi. Efendim demiş, müsaade ederseniz size talebelik etmek isterim. Valilikten istifa etmiş. 16 yıl Hacı Tayyip Efendi'nin yanında medresede kalmış. En son icaze almış.
Ve oranın büyük alimlerinin silsilesinde ismi geçen biri olmuş. İşte Molla Muhammed Kasım'dan ders aldım deyip Molla Muhammed Kasım'ın kendisinden ders aldığı isimleri sayarken İsmail Çetin Hoca Efendi Hacı Tayyib-i Muşi'den sonra Hasan Nakşi Efendi diyordu ya. İşte o Hasan Nakşi Efendi Muş'a vali olarak atanan Hasan Nakşi Efendi. 16 sene. Şimdi bakın, Hasan Efendi'nin evladı vardı, çoluğu vardı, çocuğu vardı, istikbal arzusu vardı, büyüyecekti, daha başka bir yere vali olarak atanacaktı, çok para kazanacaktı, biriktirecekti, öyle edecek. Hepsinden vazgeçti. Dedi ki ilim, o hazretin bir elinde tesbih, bir elinde kalem, sırtında kefen olan hali onu çarptı. Allah Teala onu kendine çekti. Ne oldu? İşte Hacı Tayyip Efendi'nin ahvali ona bir yerde vesile oldu. İlim emeksiz ele geçesi bir şey değil. Yine İsmail Çetin Hoca Efendi merhum mesela gençliğinde anlatıyordu. Aman Allah'ım, bir hadiseler, bir hadiseler. Neler neler. Şimdi düşünüyorum, utanıyor insan. Hani hakikaten bir elimiz yağda, bir elimiz balda, altımızda araba, kalorifer öbür tarafta yanıyor, duvarlarda kitaplar filan. Okuyacak adam yok. Okuyacak adam yok. Ben diyor ki Ebu Talib Haşiyeli Suyuti Türkiye'de yoktu diyor. Gencecik bir adam. Diyarbakır Hazro'da Molla İsmail Çetin. Bir kitap yok Türkiye'de. Ebu Talib Haşiyeli Suyuti yok. Nereden bulurum diye araştırdım diyor. Dediler ki İran'da var. İran'a o kitabı almaya gitmem lazım. Nasıl gideceğim? Lice'de diyor, Diyarbakır Lice'de kaçakçılar vardı diyor. İran'dan mal götürüp getiren. Onlarla anlaştım diyor. Dedim ki beni de götürür müsünüz yanınızda? Hay hay dediler diyor. Normalde almaları gereken paranın 2 katı kadar bir para talep ettiler. Verdim diyor parayı da. Para da yok ha. O kadar imkansızlıkça belki her şeyini veriyor. O kaçakçılarla beraber İran'a gidip o bir kitabı alabilmek için. Yola çıktık diyor. Tabii önce katır, eşek nedir bilmiyorum. Molla İsmail Çetin'i ona bindirmişler. Fakat azıcık uzaklaşıp da sınırı geçmeye yaklaşınca indirmişler. Yürü bakalım demişler falan. Bir taraftan da sözlerinde durmuyorlar. İran sınırına geldik diyor. Kaçakçılarla huduttaki askerler arasında çatışma çıktı. 4 kaçakçının 4'ü de öldü diyor. Ben saklandım diyor bir kovuğun arkasına. 3 gün kadar o saklandığım yerden dışarıya çıkamadım. Ne olur ne olmaz diye. 3 gün sonra baktım ortalık duruldu. Gizli saklı korkarak İran sınırından geçtim. 3 gündür hiçbir şey yememişim. Niye? Bir kitap için.
Can gidiyor ya, can tehlikesi var. Geçtim diyor karşıya, baktım ki bir kadıncağız ekmek pişiriyor. Ona yaklaştım, dedim ki haltinam bir de. Yani Kırmançı, teyze bana biraz ekmek ver. Kadın kızdı diyor. Orada zincirli bir köpek vardı. Köpeğin zincirini çözdü, üstüme saldı diyor. Meğer orada halti ifadesi kötü kadın manasına kullanılan bir ifadeymiş. Hani onların teyze dediği şey o yörede kötü kadın manası. Kadın kızmış falan. Köpek üstüme geldi fakat ısırmıyor diyor. Saldırıyor. Baktım diyor köpek eğitimli bir köpek. Üstünde silah olsa, şu olsa, bu olsa, kaçak bir şey olsa diyor onları alacak. Biz böyle cebelleşirken bir adam geldi diyor. Köpeği bağladı. Beni kurtardı. Hayır olsun dedi. Dedim ki ben bir kitap arıyorum. Türkiye'den geliyorum. Derdimi anlattım. Bana biraz ekmekle domates verdi diyor. İsmail Çetin Hoca o ekmekle domatesi anlatırken kalbime öyle bir his geldi ki dedim ya Rabbi hani o ekmekle domatesi ne bileyim kuş sütü eksik bir sofra gibi anlatıyor. 3 günlük açlık, ölüm tehlikesi, gencecik adamsın. Ya Allah aşkına şimdi 15 yaşındaki çocuğumuzu ne bileyim şehrin başka bir semtine giderken tereddütle gönderiyoruz. Sınırı geçip kaçıyor bir kitap için. O adamcağız onunla ilgilenmiş. Ne aradığını, nereden geldiğimi, gittiğimi sordu diyor. Sonra ben dedim ki Ebu Talip Haşiyeli Suyuti kitabını almak için geldim. Bekle dedi diyor. Oraya gidecek birisi var diyor. 2 gün sonra birinin yanına taktı beni diyor. Beraberce gittik. Orada kaldım diyor bir sene. Farsça eğitim aldım. Kitabı almak için gitti. Bir yıl kaldı, Farsça eğitim aldı. Kitabı aldım bilmiyoruz. Ondan sonra Türkiye'ye dönecek olan bir askerin yanına takmışlar. Yolda belde başına bir iş gelmesin diye. Döndüm geldim diyor Diyarbakır Hazro'ya. Belki 1,5-2 sene sonra babam diyor abdest alıyor. Şadırvan'da. Yanına vardım. Selamun aleyküm dedim. Aleyküm selam dedi diyor. Bir daha selam verdim. Bir daha selam verdim. Babası demiş ki evladım git. Sana çok benzeyen bir oğlum vardı benim. Geçen sene İran'da hudutta bir çarpışmada kaçakçılarla berabermiş. Orada öldü. Seni gördükçe o aklıma geliyor, ciğerim yanıyor demiş. Baba benim dedim diyor. Sarıldım ellerine, öptüm ellerinden. Kolay ele geçesi değil derken kastedilen biraz da bu. Üstelik sadece bu kadar da değil. Neler neler var. Bir Abdurrahman Buluntu Hoca Efendi var. İlim okuduğu hocalardan bir tanesi. Onun yanındaki halini de anlatıyor da Hazret, insan kendi halinden utanıyor. Bir gün diyor bir mecliste oturuyorum. Abdurrahman Buluntu Hoca Efendi, Ömer Nasuhi Bilmen Efendi merhum dahil pek çok insanı okutmuş. Hatta diyor ki Ömer Nasuhi Bilmen Istilahat-ı Fıkhiye kamusunu yazarken içinden çıkamadığı meselelerde Molla Abdurrahman'ı arar. Buluntu Hoca'ya sorarmış. Yani böyle hürmet değer birisi. Bir gün diyor biz bir yerde otururken Abdurrahman Hoca çıktı geldi. Ben de diyor tanımıyorum. Herkes ayağa kalktı. Fakat ben tanımadığım için ayağa kalkmadım. Genç bir fakih. Talebelerine sormuş. Bu kim demiş Molla Abdurrahman? Efendim demişler icazeli alim. Kadıyı okumuş. Kadı Beydavi tefsirini okumuş. Kadı'dan icazeli. Maşallah demiş. Tebessüm etmiş. Akşam diyor bize misafir olun. Bir yemek yiyelim. Evine davet etti diyor. Vardım. Evde yerden tavana kadar her yer kitap doluydu. Yemeğimizi yedik. Yemek bittikten sonra bana dedi ki, demek kadıyı okudunuz. Hangi kadıyı okudunuz diye sordu diyor. Ben de dedim ki efendim işte ortası Kur'an, kenarı kadı tefsiri olan nüshayı okudum. O nüshada bazı eksikler, yanlışlar vardır dedi. Sonra talebelerine dön dedi ki verin bakayım oradan kadıyı. Kitap geldi diyor. Tefsir geldi. Bir yer aç, oku demiş, mana ver. Hoca diyor ki o bir yer aç, oku, mana ver deyince öyle bir ürktüm ki bir yandan kitabı açıyorum, bir yandan diyorum ki ya Rabbi inşallah iyi bildiğim bir yer gelir. Mahcup olmam. Açtım diyor, en iyi bildiğim yer. Okudum diyor. Bir iki satır yerde yanlış yaptım diyor. Öyle kızmış ki hoca. Yalancı demiş. Utanmaz demiş. Sana bu halinle kim kadıdan icaze verdi? Yalancılık yapıyorsunuz. Bağırmış, ortalığı birbirine katmış. Şirvanlı Molla Kasım'dan icaze aldım deyince onu nasıl aldattın diyor. Sana nasıl icaze verdi diye daha da çok kızıyor. İsmail Çetin Hoca Efendi diyor ki siz okuyun demiş. Kitaba gelmedi diyor. Oturduğu yerden, ezberden başladı okumaya. Benim o okuyamadığım yerin tefsirini yaptı diyor. Ayete bir mana verdi diyor. Bir daha mana verdi. Bir daha mana verdi. Bir daha mana verdi. Ben parmaklarımla sayıyorum diyor. Kaç mana verecek? 38-40'tan sonrasını saymadım diyor. Bir ayete 38-40 ayrı manayı vermiş. Ondan sonra da dönmüş. Fakih İsmail'e defol git demiş. Aman efendim diyor, ben ettim siz etmeyin. Size talebe olmak istiyorum diyor, yalvarıyor. Defol git diyor, senden talebe falan olmaz. Günlerden cumaydı diyor. Dışarı çıktım, evinin kapısının ayrılmadım diyor. Bak bu da çok önemli. Defol git deyince beni istemeyeni ben hiç istemem kardeş. Böyle demiyor işte. Diyor ki defol git diyor ama burada durmam lazım. Bu işi istediğimi, sadakatimi göstermem lazım. Ne yapmış? Çıkmış kapının eşiğine oturmuş. Bir hafta diyor kapısının eşiğinde oturdum. Hazret namaza giderken dışarı çıkıyormuş, bakıyormuş. Defol git dediği genç fakih kapının eşiğinde oturuyor. Geliyormuş, oturuyor. Hiç ses de etmiyor. O ona yok muamelesi yapıyor. Hoca diyor ki merhum bir hafta diyor namaz vakitleri hariç sürekli orada oturdum. Belki aç, belki susuz. Bir cuma günü en son yağmur da yağmış, sırılsıklam diyor. Islanmışım, eşikte oturuyorum. O sıra Şeyh Şükrü geldi diyor. Şeyh Şükrü Molla İsmail'i tanıyanlardan birisi. Aynı zamanda Abdurrahman Hoca'nın da talebelerinden. Hayırdır diyor. O da durumunu anlatmış. Beni talebeliğe kabul etmiyor demiş. O içeri girip şefaatçi olmuş. Efendim demiş işte ne dediyse artık tanıdığımızdır demiş. Benim hatırım için demiş. Öyle demiş, böyle demiş. Bir şekilde Abdurrahman Hoca Molla İsmail'i talebeliğe kabul etmiş. Ha, kabul ederken de diyor ki bana bir söz vereceksin. 2 yıl süreyle buradan ayrılmayacaksın. Annen de ölse, baban da ölse hiçbir şekilde ayrılmayacaksın. Burada bu talimi yapacaksın. Baş üstüne dedim diyor. Ne şart olursa kabul ederim. Ders aldım. Fakat 2 yıl sürmemiş. 6 ay sonra icazesini vermiş. 2 sene demiştim ama 6 ay kafi geldi. Bundan sonra kadıdan ders verebilirsin diye icazeyi vermiş. Kolayla ele geçecek bir şey değil. Bir de gönle o aşk düşecek, gönle o muhabbet düşecek. Bunlar olmazsa olmaz. İmam Şafii Hazretleri genç bir talebe, ilimle meşgul, bir gün hamama gitmesi icap etmiş. Bir rahatsızlığından dolayı girmesi gerekiyor. Hamama varmış, kapıda bir görevli. Hazreti İmam'ı içeri almamış. Parası yok çünkü. Parasız giremezsin demiş. İmam Şafii Hazretleri diyor ki, seni ilmime ortak edeyim demiş. Beni içeri al. Ha, ne ilmi demiş, bırak bu işleri. Paran varsa girersin, paran yoksa giremezsin. Şu kadar hatimim var demiş. Onların sevabını sana vereyim, beni içeri al. Yıkanmam lazım. Adam yine oralı olmamış. İşte böyle olunca da İmam Şafii Hazretleri düşünmüş, o kadar ilim okuduk. Bu ilim bir hamama girmeye bile kafi gelmiyor, mukabele etmiyor. İsim ben bu işleri bırakayım demiş. Şimdi pek çok ilim erbabının gençliğinde böyle bir badire var. Bir yere geliyorlar, şeytan diyor ki lan ne yapacaksın, okuyacaksın, edeceksin falan, git diyor başka bir yerde bir dünyalık biriktir diyor. Bir şey yap, işe gir, şunu yap, bunu yap falan filan. İmam Şafii Hazretleri de böyle. İmam Şafii Hazretleri varmış, bir yerde çıraklık etmeye başlamış, ilmi bırakmış. Hocası bakıyor, yok. Nerede diyor bu? Müslim-i Zenci hocasının ismi. Nerede diyor, göremiyorum arkadaşınızı. Efendim filan yerde çıraklık yapıyorlar deyince kızmış, çağırın onu bana demiş. Müslim-i Zenci. İmam Şafii geliyor, genç fakih. Ne yapıyorsun sen diyor. Efendim işte filan yerde çıraklık yapıyorum. Gel diyor, sana bir vazifem var. Bir taş çıkarmış sandığından. Bu taşı demiş al götür. Dellala ver. Dellal onu çarşıda satmaya çalışsın. Ama satmasın. Kim ne kadar para veriyor öğren, sonra bana geri gel. Hay hay efendim diyor. Tellal elinde taş, genç İmam Şafii tellalın arkasında. Tellal bir ayakkabıcıya varmış, taşı göstermiş. Adam bakmış şöyle taşı evirmiş, çevirmiş. Bu demiş güzelmiş ya. Ben bundan ayakkabılara toka filan yaparım demiş. 3 akçe vereyim.
Satmamışlar. Kuyumcuya götürmüşler. Kuyumcu demiş ben bunu 10 akçe veririm. Bundan bir süs, takı, bir şeyler yaparım filan. Gene satmamışlar. Bütün çarşıyı dolaşmışlar böyle 5 akçe, 10 akçe, 15 akçe verilen rakam bu. Geri geliyorlar. İmam Şafii Hazretleri hocasına diyor ki Müslim Zenci'ye, efendim böyle böyle diyor 10 akçeye kadar para verdiler ama satma dediğiniz için biz de satmadık. Tamam diyor, şimdi sen buradan çık Şam'a git. Şam'da bir Yahudi tüccar var. Taş işleriyle falan ilgilenir. Ona bu taşı göster. Bakalım o nasıl bir fiyat verecek. Ve sat gel. Hay hay diyor baş üstüne. Bağdat'tan Şam'a gidiyor. Söylenen yerdeki Yahudi tüccarı buluyor. Bu Yahudiler enteresan adamlar. Hala o pırlanta falan filan işi bunların elinde. Belçika'da mesela vardığınız vakit Yahudi tüccarların elinde. Dünyadaki o kıymetli taş mevzusu, sektör bunların neyse. O zaman da öyleymiş. Yahudi tüccara getiriyor, taşı gösteriyor. Genç diyor, sen bu taşı nereden buldun? Senin elde edebileceğin bir şey değil. Şimdi öyle deyince İmam Şafii Hazretleri hocasının tavsiyesini hatırlıyor. Sana sorar diyor bu taşı nereden buldun diye. De ki babamdan miras kaldı. Böyle söyle diyor. O da diyor ki Yahudi tüccar sorunca nereden buldun, bu senin bulabileceğin bir şey değil. Babamdan miras kaldı efendim demiş. Bakıyor diyor ki genç, bu taş çok kıymetli. Ancak 3 sebepten satabilirsin sen bunu diyor. 1. Birisini öldürmüşsündür. Bunun diyeti olarak 200 deve vermen icap ediyordur. Ben o 200 devenin parasını sana vereyim, sen ama bu taşı satma. 2. Birine borcun vardır. Ondan bozduruyorsun, satıyorsun. Sen bana miktarını söyle. Ben o miktarı sana vereyim, git borcunu öde ama bu taşı satma. 3. Evlenmek istiyorsundur diyor. İhtiyacını söyle bana. Şu kadar paraya ihtiyacım var. Ben o parayı sana vereyim ama sen bu taşı satma. İmam Şafii ısrar etmiş. Bu taşı size satmak istiyorum falan deyince en son diyor ki Yahudi tüccar, genç diyor, bu taştan tüm Arap Yarımadası'nda bir bende var, bir de Bağdat'ta Müslim-i Zenci'de var. Sen şimdi buradan git, Müslim-i Zenci'yi bul. Ona de ki efendim bu taşın ederi ne kadardır? O buna bir eder biçsin, bir fiyat biçsin. Gel ben onun söylediği fiyattan bu taşı senden satın alacağım. Çünkü sana 500 bin altın versem, bakın 500 bin altın versem ve bu taşı alsam gene sana haksızlık etmiş olurum. Git bunun fiyatını Müslim-i Zenci belirlesin. Bağdat'a dönmüş, hocasını buluyor. Hocam diyor, böyle böyle oldu. Ayakkabıcının 3 akçe verdiği, kuyumcunun 5 akçe verdiği, bilmem neyin 10 akçe verdiği, bütün bir Bağdat esnafının arasında 10 akçeden fazla alıcısı bulunmayan bu taş, Şam'daki Yahudi tüccarda 500 bin altından bile daha fazla etti ve fiyatını siz belirleyin diye size gönderdi. O zaman Müslim-i Zenci Hazretleri, Allah ona da rahmet etsin. Belki şu nasihati etmeseydi bizim İmam Şafii çapında büyük bir mezhep imamımız olmayacaktı, bir yerde çıraklık edecekti falan filan.
Al başını gidecekti. Bir sürü akranı, yaşıtı, benzeri, hemdemi gibi gidecekti. Diyor ki evlat şimdi anladın mı? Eğer dışarıda çıraklık yaparsan bir meslek sahibi olursun. Halk seni bilir. Ama kıymetin olmaz. Fakat ilim öğrenirsen halk seni tanımaz ama erbabının yanında milyon değerle ölçülmez senin fiyatın. Yeter ki erbabını bulsun diyor. Bu nasihat İmam Şafii Hazretleri'nin ilim yolculuğunda çok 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 mühim bir yerde durmuş. Şimdi aziz dostlar, kıssadan hisse. Hani ilim talebesi olabilsek keşke. Keşke ömrünü ilme, irfana adayan insanlardan birisi olabilsek. Ama bir çağda yaşıyoruz. Bir hayatın içindeyiz. Her birimizin bir takım meşgaleleri var, teşgaleleri var. Bizden beklentisi olan insanlar var. İşimiz var, gücümüz var, koşturmacamız var. Var oğlu var, okulumuz var. O bitecek, diploma alacağız. Efendim arabanın modelini değiştireceğiz, şu olacak falan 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 falan. Dönüp de böyle bir ilim yolculuğuna çıkalım. Keşke çıkabilsek de o olmaz bizden. Fakat zaman zaman söylediğim hususu hatırlayın. Bir güzelliğin tamamı elde edilemiyorsa azından da vazgeçilmez. Hiç olmazsa şunu yapsak, sıcak, kaloriferli oda, önümüzde yemek, günde 10 dakika, yarım saat, 1 saat okumaya ayırsak, ilme ayırsak. Mesela Müslümanız, namaz kılıyoruz, namazda sureleri okuyoruz ama surelerin manasını bilmeden okuyoruz. Otursak ve kısa surelerin tefsirini okusak. Otursak ve ilmihal okusak. Öyle Kadı Beydavi tefsirini icaze alalım. Keşke yapabilsek ama ya tamam bu olmuyorsa abicim dönelim ve namazda okuduğumuz kısa surelerin tefsirini bilecek kadar ilimle iştigalimiz olsun, merhabamız olsun. Geçen gördüm 18 dakika diyor. Bir insan bir yıl boyunca her gün ama düzenli bir şekilde 18 dakika bir şeyle meşgul olursa bu bir şey fark etmez. Kitap okumak da olabilir, spor yapmak da olabilir, bir hobiye vakit ayırmak da olabilir. Ama her gün 18 dakika meşgul olursa bir yılın sonunda dünya içindeki insanlar arasında %3'e giriyormuş. Her gün 18 dakika ayırarak mesela tesbih. Şimdi bak bizim Emrecan tesbihi getirdi. Adam tesbih meraklısı. Otursa her gün 18 dakika tesbihle uğraşsa, şu taş şöyle, bu ip böyle, filan usta şöyle, falancadan böyle geliyordu, filancadan şöyle gidiyordu. Her gün düzenli bir şekilde bunu yapsa bir yıl sonra dünyada tesbihle meşgul olan insanlar arasında ilk %3'e girecek. Birisi spor yapsa aynı şekilde o öyle. Birisi bir mevzuyla meşgul olsa o öyle. 18 dakika. Bunu gördüğüm vakit dedim ki Allah Resulü'nün hadis-i şerifi aklıma geldi. İbadetlerin en güzel hangisidir deyince edvemuhu ve ingalle buyurmuşlar. Az da olsa devamlı olandır diyor. Hani bizim ibadette hukukumuz böyle kalbin zikzakları gibi inişli çıkışlı, inişli çıkışlı, inişli çıkışlı ya. Öyle değil diyor Allah Resulü. Şöyle hafif bir şeyle yukarı doğru ya düz de gitse.
Devamlı olsun. Sürekli olsun. Arz edebiliyor muyum efendim? Şu rahatlığın içerisinde, şu kadar bolluğun, bereketin içerisinde, huzurun içerisinde, güvenliğin içerisinde, aradığınıza istediğiniz an ulaşabilme imkanının içerisinde okumazsak Allah sorar. Eskiden ilme talip olan varmış, kitap yokmuş, hoca yokmuş, hocaya ulaşma imkanı yokmuş, o yokmuş, bu yokmuş falan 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 falan. Bugün hepsi var, kitaba talip olan yok. Bir yandan kitaba talip olmak lazım. Bir yandan ilme talip olmak lazım. Arz edebildim mi? Eyvallah.